Hazır mısın?
Evet, beni şoför bırakacaktı.
Ben annemi almaya gelmiştim zaten.
Somer. Dönüş için teşekkür ederim.
Rica ederim. Gerçi sen bana bahsetmedin ama Kartal akşam anlattı biraz. Dayanamadım küs kalmanıza, ne yapayım? Kızma ne olur.
Kızar mıyım ya, deli misin?
İyi, sevindim. Dönüşte barışmak biraz da olsa yüzünü güldürmüş.
Peki nasıl ikna ettin dönüşü bana getirmek için?
Sence?
Kapıya dayandın.
Evet.
Sonra eve aradın.
İyi gidiyorsun.
Aşağı inmezse kapıya dayanacağını söyledin.
Bingo. <laughs>
Annemi görebildin mi?
Hayır, görmedim. Zaten onun da beni pek görmek isteyeceğini zannetmiyorum.
Merak ediyorum annemi, çok özlüyorum.
Git o zaman Türkan. Git barış annenle. Bak ne olursa olsun onlar senin ailen. Sen beni babamın yanına gönderirken ne demiştin hatırlıyorsun değil mi? Geç kalma bir şeylere.
Ne bileyim Somer. Annemin vereceği tepkiden korkuyorum. Çok ağır sözler söyledim ona. Kalbini kırdım.
Hah.
Çocuklar, torunumu göreceğim diye çok heyecanlıyım. <laughs> Küçük Somer'in babaannesiyle tanışma vakti geldi. Hadi hadi.
Dönüş.
Somer enişte. Ben senden bir şey istemiştim ya.
Evet, aklımda.
Rehberdeki tüm isimleri buldum ben. Ama maalesef isim benzerliğiymiş. Nüfus müdürlüğünü de aradım, muhtarlığı da aradım da bir sonuca varamadım. Sen de rica etsem benim için soruşturabilir misin?
Tamam. Ver bana isimlerini.
Söylüyorum.
Tamam.
Çok hastalık geçirmişim ben. Annesi doğumda zalim bir hastalıktan ölmüş. Babası hiç merak etmemiş bir bebeğin geçirebileceği en ağır hastalıklardan geçirmişim.
Boşa değilmiş yılda 2 kere hastanelere taşınmam. Dönüş koşma. Dönüş terleme. Dönüş yemek ye, daha çok ye. Dönüş yorulma. Serdar'ın babasıymış doktorum. Serdar'ı ben gerçekten çok yormuşum. Daha çocuk yaşımda sır tutmayı öğretmişim ona. Çalıkuşu özgürdür oysa. Sır sevmez.
Kartal Bey, günaydın. Ben size bir kahve söyleyeyim mi?
İstemiyorum.
İyi misiniz?
Gün geçtikçe her şey daha da zorlaşıyor Figen.
Şu an daha çok yeni. Şimdi canınız yanacak. Bir gün ağlayacak. Bir günden sonra kabulleneceksiniz. Biliyorum. Söylemesi kolay. Yaşaması zor.
Kızımı çok özlüyorum Figen. Efne'yi çok özlüyorum. Onu yaşatabilirdim.
Sizin hatanız değildi ki.
Benim hatam Figen. Eğer o telefonu açsaydım, o hastaneye yetişseydim...
Kartal Bey, bir şey yapamazdınız. Çok büyük bir kazaymış. Zaten hastaneye götürdüklerinde umut yokmuş. Sizi aradıklarında...
Beni aradıklarında ben o telefona cevap vermedim. Hastaneden defalarca aramışlar beni, ben açmadım telefonu.
Toplantıdaydınız Kartal Bey. Nereden bilecektiniz?
Ya yanlarında olabilirdim. Karımın gözlerinin içine bakıp onun ellerini tutabilirdim. Kızımın saçlarını okşayabilirdim. Bak kızım, baban geldi, baban burada. Kartal baban göklerden süzülerek geldi. Seni kurtarmak için geldi diyebilirdim. Ama yapamadım. Yapamadım, Allah kahretsin. Ya ben bir veda bile edemedim kızıma.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.